Sultanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ayşe Hatun nasıl? Sıhhati iyi, bir sıkıntısı yok değil mi?
Sultanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Torunum nasıl? Ona iyi bakıyorsun değil mi?
Merak buyurmayın sultanım. Çok şükür her şey yolunda.
Güzel.
Sultanım, Diana Hatun neden gelmedi? Bir şey mi oldu yoksa?
Diana artık yok Fidan. Hamam hazırlasınlar. Çok yorgunum, hemen uyuyacağım. Allah büyüktür Mustafa. Sen hiç üzülme. Hürrem bugün değilse yarın cezasını bulacak.
Ne demek bu validem? Eğer benden gizli saklı...
Senden gizli saklı neyim olabilir Mustafa? Lafın gelişi söyledim. Benim asıl endişem Hatice Sultan. Allah korusun bir daha canına kıyar diye korkuyorum.
Şah Sultanımız yanında. Merak etmeyin. Taşlıcalı. Lalama haber ver. Yarın teftişe ben de katılmak istiyorum. Taşlıcalı.
Buyurun şehzadem.
Neyin var senin, dinlemiyor musun beni?
Bağışlayın şehzadem. Dalmışım.
Geldiğimizden beri halin hal değil. Bir derdin, bir sıkıntın varsa söyle.
Hayır şehzadem. Ne derdim olabilir? Son hadiselerden mütevellit bir hayli canım sıkıldı. Hepsi bu.
Taşlıcalı.
Sultanım.
Aklından geçenleri tahmin edebiliyorum. Ama bir karar verdin. Neticelerine katlanacaksın. Bir an evvel toparla kendini.
Sultanım bağışlayın. Ben...
Mihrimah artık yok Taşlıcalı. Unutacaksın onu. Senin tek düşünmen gereken şehzademin istikbali ve onun emniyeti.
Sultanım.
Sultanım.
Mevlüt okundu mu?
Okundu. Helva da dağıtıldı.
Âlâ. İbrahim Paşa'nın ruhu şad olsun.
Amin.
Sultanım. Mahidevran. Haberi alınca inanamadık. Hünkârımızın böyle bir karar vermiş olması.
Merak etme. İlk fırsatta geri döneceğim.
Hep Hürrem'in oyunları bunlar.
Şehzademiz nerede? Sarayda mı?
Sizi bekliyor sultanım.